İkinci Mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Ve ke'eyyin min dâbbetin lâ tahmilu rizqaha Allahu yerzukuhâ ve iyyâkum ve huves-semî'ul alîm. Ey ehli iman! Sabıkan adavet ne kadar zararlı olduğunu anladın. Hem anla ki, adavet kadar hayat-ı İslamiyeye en müdhiş bir maraz-ı muzır dahi hırstır. Hırs, sebebi haybettir ve illet ve zillettir. Ve mahrumiyet ve sefaleti getirir. Evet, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti, bu hükme bir şahid-i katıdır. Evet, hırs, zihayat aleminde en geniş bir daireden tut, ta en cüz'i bir ferde kadar sui tesirini gösterir. Tevekkülvari talebi rızk ise, bilakis medar-ı rahattır ve her yerde hüsnü tesirini gösterir. İşte bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan meyvedar ağaçlar ve nebatlar, tevekkülvari, kanaatkârane yerlerinde durup hırs göstermediklerinden, rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanlardan pek fazla evlat besliyorlar. Hayvanat ise hırs ile rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyet ile rızıklarını elde edebiliyorlar. Hem hayvanat dairesi içinde zaaf-ı acz lisanı haliyle tevekkül eden yavruların meşru ve mükemmel ve latif rızıkları hazine-i rahmetten verilmesi ve hırs ile rızıklarına saldıran canavarların gayri meşru ve pek çok zahmet ile kazandıkları nahoş rızıkları gösteriyor ki, hırs sebebi mahrumiyettir, tevekkül ve kanaat ise vesile-i rahmettir.
Hem daire-i insaniye içinde her milletten ziyade hırs ile dünyaya yapışan ve aşk ile hayat-ı dünyeviyeye bağlanan Yahudi milleti, pek çok zahmet ile kazandığı, kendine faydası az, yalnız hazinedarlık ettiği gayrimeşru bir servet-i ribai ile bütün milletlerden yedikleri sille-i zillet-ü sefalet, katl-ü ihanet gösteriyor ki, hırs maden-i zillet ve hasarettir. Hem haris bir insan, her vakit hasarete düştüğüne dair o kadar vakalar var ki, el-harisu haibun hasir darb-ı mesel hükmüne geçmiş, umumun nazarında bir hakikat-ı âmme olarak kabul edilmiştir. Madem öyledir, eğer malı çok seversen, hırs ile değil, belki kanaat ile malı talep et, ta çok gelsin. Ehli kanaat ile ehli hırs, iki şahsa benzer ki, büyük bir zatın divanhanesine giriyorlar. Birisi kalbinden der, beni yalnız kabul etsin, dışarıdaki soğuktan kurtulsam bana kâfidir. En aşağıdaki iskemleyi de bana verseler lütuftur. İkinci adam güya bir hakkı varmış gibi ve herkes ona hürmet etmeye mecbur imiş gibi mağrurane der ki, bana en yukarı iskemleyi vermeli. O hırs ile girer, gözünü yukarı mevkilere diker, onlara gitmek ister. Fakat divanhane sahibi onu geri döndürüp aşağı oturtur. Ona teşekkür lazımken teşekküre bedel kalbinden kızıyor. Teşekkür değil, bilakis hane sahibini tenkit ediyor. Hane sahibi de ondan istiskal ediyor. Birinci adam mütevaziane giriyor, en aşağıdaki iskemleye oturmak istiyor. Onun o kanaati divanhane sahibinin hoşuna gidiyor. Daha yukarı iskemleye buyurun der, o da gittikçe teşekküratını ziyadeleştirir, memnuniyeti tezayüt eder. İşte dünya bir divanhane-i Rahmandır. Zemin yüzü bir sofra-i rahmettir. Derecat-ı erzak ve meratib-i nimet dahi iskemleler hükmündedir. Hem en cüz'i işlerde de herkes hırsın su-i tesirini hissedebilir. Mesela iki dilenci bir şey istedikleri vakit, hırs ile ilhah eden dilenciden istiskal edip vermemek, diğer sakin dilenciye merhamet edip vermek, herkes kalbinde hisseder. Hem mesela, gecede uykun kaçmış, sen yatmak istesen, lakayt kalsan uykun gelebilir. Eğer hırs ile uyku istesen, aman yatayım, aman yatayım dersen, bütün bütün uykunu kaçırırsın. Hem mesela, mühim bir netice için birisini hırs ile beklersin, aman gelmedi, aman gelmedi deyip, en nihayet hırs senin sabrını tüketip, kalkar gidersin. Bir dakika sonra o adam gelir, fakat beklediğin o mühim netice bozulur.
Şu hadisatın sırrı şudur ki, nasıl ki bir ekmeğin vücudu tarla, harman, değirmen, fırına terettüp eder. Öyle de tertib-i eşyada bir teenni hikmet vardır. Hırs sebebiyle teenniyle hareket etmediği için o tertipli eşyadaki manevi basamakları müraat etmez, ya atlar düşer veyahut bir basamağı noksan bırakır, maksada çıkamaz. İşte ey derd-i maişetle sersem olmuş ve hırs-ı dünya ile sarhoş olmuş kardeşler! Hırs bu kadar muzır ve belalı bir şey olduğu halde, nasıl hırs yolunda her zilleti irtikap ve haram helal demeyip her malı kabul ve hayat-ı uhreviyeye lazım çok şeyleri feda ediyorsunuz. Hatta erkân-ı İslamiyenin mühim bir rüknü olan zekatı hırs yolunda terk ediyorsunuz. Halbuki zekat her şahıs için sebeb-i bereket ve dâfi beliyyattır. Zekatı vermeyenin herhalde elinden zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verecektir, ya bir musibet gelip alacaktır. Hakikatlı bir rüya-yı hayaliyede, birinci Harb-i Umumi'nin 5. senesinde bir acip rüyada benden soruldu. Müslümanlara gelen bu açlık, bu zayiat-ı maliye ve meşakkat-ı bedeniye nedendir? Rüyada demiştim: Cenab-ı Hak bir kısım maldan onda bir,
Haşiye 1. Yani her sene taze verdiği buğday gibi mallardan onda bir
veya bir kısım maldan 40'ta bir.
Haşiye 2. Yani eskiden verdiği 40'tan ki her senede galiben ve lâakal ribh-i ticari ve nesl-i hayvani cihetiyle o 40'tan taze olarak 10 adet verir.
Kendi verdiği malından birisini bizden istedi, ta bize fukaraların dualarını kazandırsın ve kin ve hasetlerini men etsin. Biz hırsımız için tamahkârlık edip vermedik. Cenab-ı Hak müterakim zekatını 40'ta 30, 10'da 8'ini aldı. Hem her senede yalnız bir ayda 70 hikmetli bir açlık bizden istedi. Biz nefsimize acıdık, muvakkat ve lezzetli bir açlığı çekmedik. Cenab-ı Hak ceza olarak 70 cihetle belalı bir nevi orucu 5 sene cebren bize tutturdu. Hem 24 saatte bir tek saati hoş ve ulvi, nurani ve faydalı bir nevi talimat-ı Rabbaniyeyi bizden istedi. Biz tembellik edip o namazı ve niyazı yerine getirmedik. O tek saati diğer saatlere katarak zayi ettik. Cenab-ı Hak onun keffareti olarak 5 sene talim ve talimat ve koşturmakla bize bir nevi namaz kıldırdı demiştim.
Sonra ayıldım, düşündüm, anladım ki o rüya-yı hayaliyede pek mühim bir hakikat vardır. 25. sözde medeniyetle hükmü Kur'an'ı muvazene bahsinde ispat ve beyan edildiği üzere, beşerin hayat-ı içtimaisinde bütün ahlaksızlığın ve bütün ihtilalatın menşei iki kelimedir. Birisi, ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? İkincisi, sen çalış ben yiyeyim. Bu iki kelimeyi de idame eden cereyan-ı riba ve terk-i zekattır. Bu iki müthiş maraz-ı içtimaiyi tedavi edecek tek çare, zekatın bir düstur-u umumi suretinde icrasıyla vücub-u zekat ve hürmet-i ribadır. Hem değil yalnız eşhasta ve hususi cemaatlerde, belki umum nev-i beşerin saadet-i hayatı için en mühim bir rükün, belki devam-ı hayat-ı insaniye için en mühim bir direk zekattır. Çünkü beşerde havas ve avam iki tabaka var. Havastan avama merhamet ve ihsan ve avamdan havassa karşı hürmet ve itaatı temin edecek zekattır. Yoksa yukarıdan avamın başına zulüm ve tahakküm iner, avamdan zenginlere karşı kin ve isyan çıkar. İki tabaka-i beşer, daimi bir mücadele-i maneviyede, bir keşmekeş-i ihtilafta bulunur. Gele gele ta Rusya'da olduğu gibi, say ve sermaye mücadelesi suretinde boğuşmaya başlar. Ey ehli kerem ve vicdan ve ey ehli sehavet ve ihsan! İhsanlar zekat namına olmazsa üç zararı var. Bazen de faydasız gider. Çünkü Allah namına vermediğin için manen minnet ediyorsun. Biçare fakiri minnet esareti altında bırakıyorsun. Hem makbul olan duasından mahrum kalıyorsun. Hem hakikaten Cenab-ı Hakk'ın malını ibadına vermek için bir tevziat memuru olduğun halde, kendini sahib-i mal zannedip bir küfran-ı nimet ediyorsun. Eğer zekat namına versen, Cenab-ı Hak namına verdiğin için bir sevap kazanıyorsun. Bir şükran-ı nimet gösteriyorsun. O muhtaç adam dahi sana tabasbus etmeye mecbur olmadığı için izzet-i nefsi kırılmaz ve duası senin hakkında makbul olur. Evet, zekat kadar, belki daha ziyade nafile ve ihsan yahut sair suretlerde verip riya ve şöhret gibi, minnet ve tezlil gibi zararları kazanmak nerede? Zekat namına o iyilikleri yapıp hem farzı eda etmek, hem sevabı, hem ihlası, hem makbul bir duayı kazanmak nerede?
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin illezî kâle el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil marsûs yeşuddu ba'duhu ba'da ve kâle el kanaatu kenzun la yefna ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Hatime gıybet hakkındadır. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. 25. sözün birinci şulesinin birinci şuağının beşinci noktasının makamı zem ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şeni bir şey olduğunu tamamiyle gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. İşte, "Eyyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten" ayetinde altı derece zemmi zemmeder. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor. Şöyle ki, malumdur, ayetin başındaki hemze sormak aya manasındadır. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zımni var. İşte birincisi hemze ile der: Aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? İkincisi, yuhibbu lafzı ile der: Aya, sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Üçüncüsü, ehadüküm kelimesiyle der: Cemaatten hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Dördüncüsü, en ye'kule lahme kelamı ile der: İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz? Beşincisi, ahihi kelimesiyle der: Hiç rikkat-i cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Altıncısı, meyten kelamı ile der: Vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur.
İşte bak, nasıl şu ayet icazkârane altı mertebe zemmi zemmetmekle icazkârane altı derece o cürümden zecreder. Gıybet, ehl-i adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzet-i nefis sahibi bu pis silaha tenezzül edip istimal etmez. Nasıl meşhur bir zat demiş: "Ukebbiru nefsi an cezain bi gıybetin fekullu igtiyabin cehdu men la lehu cehdun." Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır olsa idi ve işitse idi, kerahet edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Birisi, şekva suretinde bir vazifedar adama der, ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Birisi de, bir adam onunla teşrik-i mesai etmek ister. Senin ile meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onun ile teşrik-i mesai etme. Çünkü zarar göreceksin. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Birisi de, o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Yani fenalıktan sıkılmıyor, belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor, zulmü ile telezzüz ediyor, sıkılmayarak aşikâra bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi âmâl-i salihayı yer bitirir. Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi, o vakit "Allahümmağfir lena ve limen igtebnâhu" demeli, sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse "Beni helal et" demeli. El-Bâkî huvel-Bâkî. Said Nursi.